Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beşte ka- oyuncu kariyeri yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi geçtik. Bir sonraki maçımız Sevilla. Önceki şeyde baya güzel maçlar oynamıştık. Goller atmıştık. Baya iyiydi o maçlar. Bu maçlarda da gol atmak istiyoruz. Geliyoruz. O Sevilla'ya haddini bildireceğiz. Bu sene şampiyon Real Betis. Evet. Unutmuştum. Birader bir pas. Geri pas hemen yaptım. Şöyle bir al. Bir ara pas daha. Şöyle bir ara pası. Çok güzel tiki taka diyeceğim. Bozdun senin ben. Yani.
الإسباني، حيث سيكون فريق ريال بيتيس يواجه فريق إشبيلية، بانتظار أن نشاهد متعة وكرة قدم حقيقية جميلة بين الفريقين في أرضية الميدان.
Hocam alabilir misin? Ya bu on sekiz numara kaşınıyor ya. Ciddi söylüyorum. Ciddi manada. Yani ben de çok iyi oynamıyorum tamam da. O hiç iyi oyna.
Tackling ممتاز،
Ya yiyeceğim ben bunu. Ya pas ver sen. Sen sadece pas ver. Niye arkaya oynuyorsun?
الكل يتحدث عنه اليوم والتركيز عليه كبير في هذا اللقاء.
Atağa çıkıyoruz yani.
كانت هناك بعض الشكوك ممكن يتقدم.
Normal pas atamıyor musun? Aa attı. Gol! Atarlar ağlama.
انتهت المباراة، أصحاب الأرض يسجلون الهدف الأول، الجماهير تشتعل، الغريم يبحث عن التعويض الآن.
Niye bu kadar sevindim ben de anlamadım. Oo sevinimiz Keko sevinimiz. Yanımızda Isco. Diğerlerini tanımıyorum. Bu siyah adam kim? Alfa'ya benziyor. Abla sen niye sekiyorsun?
شوف الإعادة وركزوا في هذا الهدف جيدا، لأن في عمل كبير من الفريق، ضغط كبير من الفريق، ونعرف بأن الضغط يولد الأخطاء، وهو ما حدث هنا وأدى إلى تسجيل الهدف.
sekiz nokta bir oldu arkadaşlar bu arada şey reytingimiz. Kardeşim biraz pas. Birader. Tövbe estağfurullah Rabbil alemin ya. Kardeşim biraz pas. Tamam güzel. Ben şöyle geri döndüm. Tamam şimdi geri pas.
فرانشيسكو إسكو،
Kardeşim iki saat ne bekletiyorsun? Versene pası ya. Önünde bomboşum.
كانت جيدة على المرمى بعد تأثير هذه الجماهير على اللاعب على المرمى.
Ya Allah Allah ya. Isco muydu o? İsko'ya bak sen ya. Bir gol daha ama kaleciye. dokuz nokta beş olduk be bir anda. Bir rövaşata denemesi gelir mi?
ومنع استقبال هدف آخر.
Gelemedi.
إبعاد الكرة من مكان الخطر.
Versene bir ayak pas. Birader. Şşt. O zaman şuradan bir sap.
حاول يسدد الكرة الماضية، لكن وضعيته ما كانت مثالية، وبالتالي الكرة بعيدة بدون أي خطورة.
Koyamadık. Az farkla. Gerçekten az farkla. Kesin kesin öyledir. Microsoft Copy Copilot. Ha, Copilot. Okuyamaz. Yani inşallah telif gelmez, yemezler. Okuduk ismini sadece. Dönemiyorum hocam, faul ya.
إصرار كبير في استعادة الكرة بشكل ممتاز.
Ver birader şu topu. Sen bir çok kaşındın ya sen bir. Sen bir Ol. Yok hocam hiçbir şey ya. Yere atıyor kendini.
حارس المرمى يبعدها عن مرماه.
Korner. Korner. Kullanılsın. Şuradan bir röveşata daha mı? Röveşata atsam var ya yıkarım burayı yıkarım. Diyeceğim. Yıkamam. Annem de beni yıkar. Diyeceğim gene atamadım. At şöyle bir ortanı. Ya bizimki röveşata çekmiyor ya. Ya hocam bu nasıl karakter? Aa ver.
واستخلاص لهذه الكرة الآن.
Yani başka bir şey demiyorum.
ركنية باتجاه المنطقة، كرة مقطوعة لكنها ما زالت خطيرة.
Aa hocam bizimki topa bakıyor ya, rövaşataya basıyor. Birader sen şut çek ya. Sen şut çekme ya ya da vazgeç.
يمكن تسديدة.
Bu arada on puan olduk. Gol attığımızda sekiz nokta birdik, şimdi on. Hocam altı saniye. sekiz saniye değil miydi ya? Yok, o kural Ağustos'tan sonra şey. Mevkiimdeyim zaten, pas vermiyorlar. Ha, on sekiz numara, sana hiç güvenmiyorum ama verdim gene bas. İyi bari kaptırmadı en azından, o yönden bakalım. Aa, tamam geçtik geçtik geçtik.
ينطلق فريق ريال بيتيس في المحاولة الهجومية، إمكانية للتسديد.
Peter Vela. Aa,
الله، كرة بتكسر العارضة.
bıktık ya. Ne önceki maçta da bıktık. Yeter, direkt direkt direkt.
المباراة كانت ستتعقد أكثر لو دخلت هذه الكرة العارضة وتصل مع إشبيلية وحرمت المنافس من هدف ثاني.
Birader pas. O nasıl offside ya? Adama sekti de geldi bir kere top.
هل يستمر إشبيلية في معاناته هنا؟
Ben vermedim. Şunu kay.
يمكن أن يكون هناك ردة فعل من جانب المنافس بعد كرة ضربت في العارضة.
Kay kay kay. Birader al şunu.
عنده فرصة للتسديد.
Ver ver. Ya şimdi mi veresin geldi adam?
دفاع يمنع المرتدة، كان ممكن تكون خطيرة.
Al şunu, alın şunu. Al, aldı, aldı. Bak sana hiç güvenmiyorum çocuk.
أي رؤية أي دقة، بينية في مكان سليم.
Al şunu. Yani böyle bir şey.
ممتاز التصدي من حارس المرمى.
Bir, bir orta, bir orta bekliyoruz. Şut çekme.
تصدي لم يمكن
Adam gol attı ya. Ben atacaktım.
هدف للجمهور، خطأ في التصدي والعقاب يأتي سريعا.
Kafasına vursana ya bizim karakter. Uçuyorum ya. Sevil ya.
إذا عودة للمباراة مشاهدينا الكرام، والنتيجة الآن هدفين مقابل لا شيء.
Şuna bir kayın ya. Kayın bir şey yapın şuna. Aldık. Bir şeyler deniyoruz. Merak etmeyin, yaparım. Buradan gol gelmesini isteyenler like at. Döndük. Trivela yapış.
يتوغل إلى الداخل والتدخل بقوة هنا.
Ya ben bir şey demiyorum. Ya konuşalım ya. Konuşmayınca gol atılmıyor. Şuna, şuna baskı. R bir basıyorum. Bak R bir basıyorum. Tamam aldı. Adam. Böyle koş koş.
دقيقة واحدة فقط من عمر الوقت بدل الضائع في مباراة اليوم.
Oy. Bak. Bak bu gol için. Uf. Hocam faul, adam beni itiyor ya bildiğin. İlk yarı bitti hocam.
تنطلق الصافرة الآن معلنة عن نهاية شوط المباراة الأول.
Ne ara bitti ya? Aktay sekiz saat. Benim ismim Anıl değil miydi? Maça devam et hocam. Biz bunlara ben bir tane daha atacağım. O kesin.
إشبيلية سيحاول الاستعانة بدكة البدلاء.
Yani bu arada benim özel güçlerimde rövaşata var, trivela var, bir de füze mi ne o var. Ya da roket olabilir. Koş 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 Anıl, koş Anıl. Tavana kuvvet.
Artık ne yapayım? Adama pası bile ben veriyorum ya.
القوة ليست كل شيء، تخرج بهذا الشكل بعيدة جدا عن المرمى.
Ya bizim takımlar, bizim takımdakiler. Tövbe estağfurullah ya. Bunların beynini açıp bakmak lazım ya. Başka bir şey olmaz. Şunu alın. Şunu artık bir alın. Bir alın.
موقف صعب مع هذه الضغوطات.
Şunu bir alır mısınız? Bak lütfen şunu alın.
بروسيا دورتموند كان عينه على هذا اللاعب منذ فترة ونجح في التعاقد معه.
Bak gene ben aldım. Gene ben aldım ya. Ben başka bir şey demiyorum.
صفقة مميزة، عمل رائع يقوم به الفريق في سوق الانتقالات.
Şuradan bir gol atarsam.
لاعب كبير وانتقال ممتاز ومفيد للتشكيلة.
Yaklaştık. Olurdu bildiğim ya. Elbet.
نظرة على الإحصائيات اللي تؤكد بأن الفريق يمر بيوم جميل حتى هذه اللحظة، يخلق الفرص، يسجل، متقدم في النتيجة ولا يعاني أي معاناة حتى هذه اللحظة.
sekiz tane kaleye bulan şutum var. Yani hepsi de benim. Hepsi. Hepsi be. Aa, attı. Attı. Şimdi ben buradan bir trivela yapıştırmazsam hepsini var ya.
أعتقد بأن في طريقة للفوز وبأداء قوي حتى اللحظة.
Onaydı ya. Trivela ile pas veren ilk...
دفاع قوي وتدخل لافتكاك الكرة، فرصة هدف الآن،
Ya ben şuta basacaktım, pasa bastım. Adam da kaçırdı, asist yapacaktım ya. İsko bak, seninle takım friend.
يلعب الكرة الوسط ثمانية عشر،
Sen sen ne yapıyorsun be?
هنا ويعترض الطريق والهدف يأتي، والكرة من جديد تحرك الشباك وتوسع الفارق لثلاثة أهداف.
Ya İsko, ya yürü git ya. İsko yürü git. Keyfimi de bozdu. Bütün golleri adamlar attı. Ve kendi, kendime odaklıyım. Bunlar atmasın. Ben atayım.
ثلاثة أهداف مقابل لا شيء هي النتيجة الحالية، تقدم مريح جدا بثلاثة أهداف كاملة.
Şunu bas bas. Bas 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 bas. Pas.
كرة متاحة للتسجيل، ممكن أفضل بكثير في اللقطة الماضية.
Allah'ım. Pasa basıyorum. X pas sistemi.
يا الله، الكرة تعود للاعب الآن من ضربة مرمى.
Adam veriyor. Ben devam ediyorum basmaya. Gidiyor yana atıyor. Ya delirecek ya. Delireceğim ya. Şuna bir bas.
ضغط عالي لاستخلاص الكرة بشكل مبكر.
Artık yani.
تصويبة قوية هنا، الكرة في المرمى، هدف جديد يوسع الفارق لأربعة أهداف.
Sus. Ben başka bir şey demiyorum. Bana topa ver, topu verseler olacak bu. Ama vermiyorlar işte.
رباعية نظيفة، واضح أن المباراة تسير في اتجاه واحد.
Aa, aa error çıktı, yuvarlak var. Şurada yuvarlak var, gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle ne alıyorum be siyahi. Ay ırkçı gibi olduk ya böyle deyince de. Pardon abi. Şunu al. Ver pas.
تسديد ناجح هنا،
Ver pas. Ya abi ne yapacağım ya? Pas kelimesinin P'sini yiyeceğim sonunda. Olan, olan o olacak. Al, bak adam işte atıyor işte ya.
هنا ممكن التسجيل. حلوة الكرة، تضرب في العارضة، اللعب مستمر الآن.
Aa! Bir röveşatalık at be abicim be. Bir röveşatalık at be abicim be. Ne atmaz adammışsın ya.
استعادة للكرة في الثلث الأمامي، تستمر الخطورة.
Şunu da al. Yeter. Allah'ım ya bana bir şeyler oluyor ya. Şuradaki yuvarlağı da alın. FIFA yetkilileri her şeyi ben mi vereyim ya size? Bütün bug'lar bana oluyor.
هنا لاستراتيجية الضغط العالي.
O zaman al şunu. Ağlamadım.
الكرة بتمر بجانب المرمى وتكمل طريقها إلى خارج الملعب وسط متابعة من أنظار الجميع هنا.
Isco çıktı ya, Isco abimiz. Değişiklik kim geldi? Lo Lokelso. O Lokelso'yu da insan o. Versene sen bir ya.
تتغير وجهة السيطرة.
Allah'ım sen ne yapıyorsun ya? Bu gene adam ya. Gene aynı adam.
شوف العشوائية في تبادل الكرات في وسط الملعب.
Gene aynı adam. Bana inadına mı yapıyorsunuz şunu?
هذه فرصة خطيرة،
Bak. Ver. Ver. Ver.
الفرصة مستمرة هنا، الكرة في المرمى، يضعها ويسجل هدفه الثالث، هاتريك لهذا اللاعب الكبير.
Ve hat-trick. Allah. Yap sevincini be. Abimiz ya. Abiniz işte. beş sıfır.
خماسية نظيفة، نتيجة عريضة جدا من المستحيل تعويضها.
İyi, bir tane daha, bir tane daha atalım. Bir tane daha hemen.
فرصة خطيرة هنا،
Hemen hızlı gelmeden. Şöyle. Uy, bacak arası. Beşlikten soktu.
على قوة هجومية خيالية ضاربة، هجوم لا يكل ولا يمل من تسجيل الأهداف.
Bu arada yarı pro mu ne? Zorluk seviyesi. Aa, gene aynı şey. Yuvarlak taşınmış arkadaşlar ya. Eski evimi beğenmemiş. Bir tane daha pas versene.
والكرة تضيع في هذه اللحظات، ينطلق بالكرة الخطيرة، تصدي ممتاز في اللقطة، الله على الحفاظ، ممتاز الكرة الماضية كانت قريبة من المرمى هنا، تسديد على الطاير، كرة كانت ستشكل خطورة.
Şuradan bir gol atmam yok mu ya? Yok ya. Ver şu, şu, şu ver. Ya. İnadına gelmiyor, girmiyor ya. altı sıfır olmuş bu arada. Şu adamı bir alabilir misiniz? Şu, şu adamı alın.
ضغط عالي جدا في الأمام، يتمكن هنا من التجاوز والمرور، يضعها في المرمى،
Ver, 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 ver. Ver artık, ver artık, ver artık, ver artık, ver artık, ver artık. Ben bir şey demiyorum.
إبعاد الكرة.
Oyunu bırakıyorum. Hop, hop, ver.
ثلاث دقائق متبقية على نهاية المباراة.
Şöyle bir. Bak sen, sen çok kaşındın.
حلو التدخل على الكرة،
O yüzden al şunu. Onu da alamadı ya. Onu da alamadı. Birader ver pas.
أمام مساحة في هذه اللحظات، عمل ممتاز في موقف واحد ضد واحد، يجب الحفاظ على التركيز في التعامل مع الكرة، القوة ليست الحل هنا.
O zaman al şunu. Ya. Elini şuttum herhalde. Artı iki verildi. Maç bitiyor. Son bir gol yok mu? Kardeşim hızlı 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 oynayın. Ya.
صفر نهاية المباراة وفوز من نصيب أصحاب الأرض، أداء كبير وفوز كاسح.
Gole gidiyorduk. Vay, dört tane atmışım. Topumu verin. Topumu verin. altı sıfır yendik bu arada. Sevilla bu saatten sonra benim gözümde düştü. Gözümden düşmek. Barcelona mı? Gel bakalım sen buraya Barcelona. Ben seni yemedim mi şimdi? Seni var ya ne yapayım? Oh, zayıfa yapma. Hadi arkadaşlar Barcelona'yı yiyeceğiz. Son ses. Nasıl bir şey? Kulüp efsanesi mi varmış ya? Bir kulüp efsanesi, efsanesinin kitabını oku diyor. Real Betis'in efsanesi mi varmış? Antrenmana gerek yok. Direkt maç günü.
Arkadaşlar Fatih Terim'in bir şey motivasyon konuşmasını yaptı. Buraya gelene kadar kaç maç oynadık? Hepsinde de yendik. Ama siz benim gözümde hep şampiyonuz. Hep de öyle kalacaksınız. Hay ne diye unuttuk. Biz de unuttuk. Rafinha'ya bak. Ben yerim o Rafinha'yı ya. Biz başlıyoruz. Arkadan izleyelim arkadaşlar siz. Hoppa. Çok güzel olacak bir maç bu. Yani altı tane attık Sevilla'da. Şimdi Barcelona'ya atma zamanı. Al şunu ve at. Asist. Aa, Antony. Antony favori oyuncum. Favori oyuncum hocam. Benim Lo Celso'yu seviyorum buradan. Isco'yu seviyorum. Bir de bu Antony'yi seviyorum. Bu arada asist yaptık. Anthony. Hocam şunu alabilir miyiz? Öldük arkadaşlar ya biz. Şöyle bir geldim. Yok mu ortada biri? Yok mu bir Antony? Bir Antony golü daha mı geliyor? Bu sefer paylaşım pasta oynayacağım arkadaşlar. Öyle her pozisyonda şut çekmeyeceğim. Çünkü ciddi bir maç. Diyeceğim de daha dördüncü dakikada gol attık. Barcelona sen kimsin de bize racon kesiyorsun. Raconun kuralını biz koymadık. Ama biz koyduk. İşte ver. Aha, aha şimdi yemedim mi size? Wow, gol! Ağlama. Hadi oyna. Abi, kalede kim? Pe Pen ama Szczesny mi? Yoksa Ter Stegen mi? Adamlarda kaleci sayısına bak ya. Real Betis. O, alsanıza şunu. Oo. Hocam ne oluyor orada? Aa, aldık aldık. Kayın şuna. Uf uf. O zaman sen şu golü bir yersin. Yemezsin. Çünkü ben atamam. Öyle gidiyoruz yani. Neye baktığımı sormayın. Hiçbir şey. Şunu. Oy. Kesin gol. Kesin gol attınız ya. Ben bizimkileri izliyorum da. Bizimkilerin de yani beyni yok. Şunu alalım. Biz bir şunu alalım. Uf be. Pasa bak be. Abimdeki pasa bak. Vay. Tamam hadi bir sonrakine ciddi oynayacağım hadi. Benim saçım niye gözümden geçiyor? Benim geçmiyor. Ha. Alalım Kunde'yi. Kunde hayırdır sen? Uf, uf.
Uf uf uf. Şöyle sokuldum içeri ve
يقطع فيها الآن في أرضية الملعب، والحارس يشتت الكرة في هذه اللحظات.
e ve kamera da oynuyor.
طبيعي تروح الرأسية بعيدة بهذا الشكل بسبب المضايقات الدفاعية.
Gene atamadık yani ellinci pozisyonum. Maç başından benim yüz golüm olması gerekiyor. Kaç attık dersiniz? beş.
استعادة ناجحة للكرة بعد ضغط عقلي.
Şöyle sen şunu bir yersin. Gol. Sonradan geliyor arkadaşlar. Ping var ya biraz. F P S düş-, F P S çok düşük.
اليوم
yirmi altı Aktay. Öyle Aktay yazmayın ya, Anıl yaz. Benim ismim Anıl.
في الملعب اليوم.
Aslında futbolcular da soyadıyla hitap ediliyor. Mesela Cristiano Ronaldo.
يبدو بأن هناك مستجدات حول نتيجة مباراة ملعب سومويكس.
İsmi Cristiano. Ama tam ismi beş harfli. Ay beş kelimeli.
الهدف الأول لفريق سيلتا فيغو أحرزه إياغو أسباس، أظهر قوة كبيرة في التسديد من مسافة بعيدة.
Çok garip bir durum. Ha, şunu alalım. Alalım artık. Aver. Tamam artık şöyle bir
النتيجة الآن المساحة أمامه في هذه اللحظات ومحاولة للتصويبة لكن كانت المسافة بعيدة.
güzel bir gol yapıştıramadık. Again and again and again. Aa! Ben şunu bir yapıştıralım ya. Şuna ya bir öldürün şunu.
ما في مساحة، ما في مجال، اللاعب تحت الحصار يتقدم بالكرة، فرصة خطيرة.
Kayın mayın. Öldü. ellinci pozisyonum herhalde.
أعتقد التوتر المصاحب للانفراد كان له تأثير على لعب الكرة بهذا الشكل وعلى ضياع هذه الفرصة.
Ama yine bilemedim. Evet arkadaşlar, kulağınızı biraz cırtmış olabilirim. Ama ama Kunde. Gene Kunde. Gene yirmi üç.
تدخل ممتاز وافتكاك للكرة في منطقة الخصم.
Bu sefer atacağım. Bu sefer atacağım. Bak atalım.
نجم المباراة، حريص القمة، حديث اليوم، مانشيت الصحف غدا، يتألق ويسجل الهاتريك في هذا اللقاء.
Ağlamayın. Söyle. Arkadaşlar kart açılımı. Kart geldi. Yukarıdan kart doğdu. Oya Galatasaray kartı. Bizimkiler yapsın gol sevincini. Bu Twitter hesapları falan. İlk kartımız Mauro Icardi.
مع إعادة الهدف وخطأ كبير في فقدان الكرة من الدفاع في هذه المنطقة الخطيرة.
İkinci kartımız Victor Osimhen.
هنا يجب أن يكون اللعب على الأمان دائما.
üç. Michy Batshuayi. Gitmedi mi zaten Batshuayi? Gökdeniz Gürbüz. Berkan Kutlu. Efe Akman. İsmail Jakobs. Mar- kahve markası değil mi ya? Davinson Sanchez.
إذا استكمالا لخبر الاستديو الخاص بالملاعب الأخرى، نؤكد لحضراتكم بأن سيلتا فيغو قد سجل هدفا في ذلك اللقاء، فأصبحت النتيجة الآن التعادل الإيجابي بهدف مقابل هدف.
Hadi hızlı. Abdülkerim Bardakçı. Eyüp Aydın. Hadi siz gidin ya ta. Günay Güvenç ve imzalı Muslera kartı. Evet imzalı arkadaşlar. Ben buna kaç para verdim hatırlamıyorum ama.
مرور ناجح بالكرة، فرصة خطيرة مع إسكو.
Ama hadi şut çek. Ben uzaktan emir veriyorum. O'ya basıyorum şut çekin diye. Onu da atamıyor yani.
لا يحدث
Oğlum adama dirsek atıyordu böyle az kalsın ya ben durdurmasam.
من عالم آخر،
beş sıfır oldu. Yani Barcelona falan artık bize kolay geliyor.
كرة قدم بكل مهارة، بكل روعة، بكل إبداع.
Kolay rakip. Bak verebilir misin? Niye vermiyorsun? Seni döveyim mi şimdi ben? Allah'ım şu topu alın ya.
بتدخل يسترد هذه الكرة بهدوء.
الكرة بتعدي، يواجه فيها المرمى، تسديدة مميزة.
Bak şimdi tam tam sert R bir L birlik.
أوهو، تصدي يا تشيزني، فرصة خطيرة جدا لكن ينجح في إيقافها.
Szczesny, Szczesny yeter Szczesny. Seni döveceğim maç çıkışı.
تلعب الكرة داخل منطقة الجزاء لكن لا تكتمل هذه الفرصة هنا.
Ya rövaşata çekecektim. Kardeşim durur musun? Şuna bir şut çekeyim. Dur, ilerle ilerle ilerle.
ينجح الضغط العالي في استعادة الكرة. كرة بترسل في العرض، لعبة جزاء.
Ya rövaşataya basıyorum. Bizim karakter niye düz atıyor?
إذا مشاهدينا متابعينا، الحكم يطلق صافرة نهاية الشوط الأول.
Derken maç bitiyor arkadaşlar. beş sıfır.
فاصل.
Koskoca bir beş. Aa, ilk yarı bitmiş. Reis şüphelendi. Nasıl ilk yarı ya? Ben ben için kaç elli saattir oynuyorum.
ضربة بداية الشوط الثاني من برشلونة.
Ciddi maç diye herhalde uzun sürüyor. Sınavlar da öyle. Yarın diğer gün iki sınav olunca erkeklerin rahatlık.
تدخل قوي، تمريرة برؤية عظيمة، محاولة تسديدة لكن المسافة شبه مستحيلة.
Uf be, pasa bak. Uf ya Szczesny prime açıyor ya ben şut çekince adam. Ya çok anlamsız ya.
على التصدي، تشيزني بطل هذه اللقطة.
Ya korner yeme.
أي إنقاذ، أي كرة رائعة بعدها.
Hadi bir rövaşatalık be abicim.
من جديد ضربة زاوية، إبعاد الكرة لم يكن بشكل جيد.
Çok bir şey istemiyorum senden. Hocam.
انتهت الخطورة هنا.
Şöyle bir atsana ya. Bana atacak sanmıştım ben de, o kadar üzüldük.
إسكو، يا له من احتراف.
Ha, pas vermiştim. O şutla pas veriyoruz yani.
هذه لقطة ستبقى في الذاكرة بدون شك، فرصة انفراد كيف له أن ينام بعد ضياعها بسبب التسديد بهذا الشكل.
Onu da kaçırıyorlar. Antony gene Antony Prime'ındaydı. Manchester United'da mükemmel goller kaçırıyordu. Yani atıyordu değil, kaçırıyordu.
تغير الوضع بعد أن بدأ الفريق يستحوذ على الكرة وأصبح هو المسيطر.
Yandan gitsene ya, niye adamın üstüne yürüyorsun? Niye? Niye? Adama sorarlar niye?
انظر إلى الضغط المميز، كرة قد تشكل كرة تخرج خارج الملعب.
Şuradan bir yeseydin var ya, mükemmel olacaktı da.
استخدام القوة في التسديد هو سبب ضياع الفرصة هنا في رأيي.
Ben bir şey demiyorum.
الإحصائيات تعكس التفوق الكبير في مباراة اليوم، فرصة بعد فرصة تأتي، الفريق يسير بشكل جيد، يحسم الأمور حتى هذه اللحظة، تؤكد بأن في طريق مفتوح للانتصار.
Abicim on dört numara şu topu alır mısın? Alın şu topu.
هذه هي فرصة هدف، تصدي ممتاز.
Oo, ben kaleciyi açıyorum arkadaşlar. Bak kaleciyi açmasam gene yiyorduk. Gene beni, biz çalışıyoruz ya. Hiçbir şey yapmasınlar. Ya, bunu da ya yani.
الآن توجد فرصة لتهديد المرمى من خلال الهجوم المرتد.
Gel bakayım sen bir.
كرة مرتدة فيها خطورة، لابد من استغلال ضعف التغطية الآن.
Bakalım. Ya kaleciyi penaltı. Penaltı.
أوهو، الحكم يشير إلى علامة الجزاء، وهنا يحصل حارس المرمى على البطاقة الصفراء بعد هذا التدخل.
Hakem dedi penaltı. Sarı kart. O kavga çıktı, hayırdır? Şşt, hayır. Bak sopamı getir. Emanetleri çıkar. Ben kullanayım mı ya? Bu niye kullanıyor ya? Bu kim ya? Kaçırır kesin bir de.
ضربة جزاء تنفذ بنجاح، هدف يأتي.
Attı. Şeysi sarı kart görmüş. Biz niye arkasındayız ya? Biz gol attık. Geç şunu ya. Rezalet. Hadi yedinci gol mü geliyor yoksa?
هزيمة كبيرة جدا، ستة أهداف مقابل لا شيء، نصف درزن.
Yedinci gol gelsin.
نتيجة من المستحيل تعويضها.
Şu adam versenize ya pası.
بتدخل شرعي يستعيد اللقطة في المناطق الخلفية.
Ya ne yapıyorsun? elli metreden şut deniyor adam. Szczesny bana sinirlendiği için herhalde kafamı şut çekmeye çalıştı. Ben penaltıydı ama. Adam beni düşürdü.
يا سلام على استعادة الكرة، تسديدة رائعة.
Vaa! Onu da yemedi ya.
أوه حلوة الفرصة، الله على التسديدة، بعيدة المدى لكن قريبة من المرمى، كادت أن تحرك الشباك.
Yani ben atamadım. Aa, Lo Celso geldi. Ya Lo Celso ve Isco aynı maçta aynı yan yana oynatılmıyor mu da sürekli yedekten alıyorsun? Teknik direktör bey.
رافينيا،
Ayıp yani. Ya Lo Celso Leverkusen'de değil miydi ya? Şimdi düşündüm de.
الله على التدخل،
Pedri. Pedri'yi az önce paket açımında çıkardım ben Ultimate Team'de yalnız. Çok güzel çalımladım be.
غياب التغطية هنا على الجناح، انطلاقة واضحة.
Çok güzel be. Quaresma trivelesi.
يا الله، شايفين اللي أنا شايف، هذه فرصة انفراد بحارس المرمى، وهذه التسديدة بهذا الشكل، وهذه الدقة التي افتقدت إليها، والتركيز الغائب، والكرة بالتالي اللي بتروح في اللقطة.
E, Quaresma görse ters takla atar uyurken. on beş yirmi dört kim? Gene bize, biz niye değişiklik yapıyoruz? Adamların yapması lazım korkudan. Ben olsam Szczesny'yi çıkarırdım mesela. altı gol yemiş kaleci. Ne dalga geçerler.
نقلات حلوة، ممكن تكون فرصة خطيرة الآن.
Şöyle R bir ve O'da elim vuru.
يفتك الكرة في المنطقة الخلفية ودفاع ممتاز،
Sen bir kaşındın ya. Biliyor musun? Ben adama engel oldum kayarak diyecektim ki aldı. Adam da kayarak aldı. Şunu alalım. Kaleci açıyorum gene yapacak bir şey olmadığı için.
والكرة عند داني أولمو، والحارس يتدخل وينهي الهجمة.
Ve gene aldık. İki kere gol kurtardım şeye basarak. Üç kere basıp tutarak.
واضح بأن لدى الاستديو أخبار حول المباراة اللي راح تكون في ملعب رامون سانشيز بيزخوان.
Ama gel bakayım Pedri. Oo.
الهدف الثاني لمصلحة أتلتيكو مدريد، والنتيجة تصبح الآن هدفين مقابل هدف.
Gel bakayım buraya. Şuradan bir şut.
بيعدي فيها، يتقدم فيها.
Kamera da oynuyor ama. Nasıl bir gerçekçilikse.
تصدي يا تشيزني، فرصة خطيرة جدا لكن ينجح في إيقافها.
Ay korner. Korner bizden çıkmadı, adamlardan çıktı.
كرة ثابتة وركلة ركنية جديدة،
Ya adam inadına mı yapıyor?
عرضية لداخل الثمانية عشر.
Şunu at. Ya Szczesny bak seni çok fena döverim çocuk.
إنقاذ ممتاز، يرسل الكرة لوسط المنطقة، لمسة فنية ساحرة، لكن الكرة أخطأت المرمى.
Üçüncü röveşata bak. Ah elim titriyor elim. Hadi yedi olsun ya. Bir yedimiz olmasın mı?
حكم اللقاء مشاهدينا يضيف دقيقتين كوقت بديل.
المرور، يتجاوز ويتخلص من الرقابة.
Yani pas verir misin artık?
هذه قوة قدم صافرة نهاية المباراة، الرؤوس يتحقق لمصلحة الضيوف اليوم.
Senin yüzünden, senin yüzünden yediyi kaçırdık bak. Kaç gol atmışım? üç tane.
اليوم وكأنها مباراة ودية.
P mi? P ne? Ben penaltıdan atmadım ki. Yani penaltı yapmışım herhalde. Ben niye sevinmiyorum? Barcelona'yı altı sıfır yendik. Yamal işte böyle elinde su şişesiyle götürürler. Evet. Elinde böyle su şişesiyle gidersin. Bu arada artı üç geliyor. Her maçta artı üç geliyor. Hat-trick yaptığım için. Konferans ligi. İptal. Biz niye çıkıyoruz? Şu pas. Şuna basalım. Orta açmaya bastım. Bir de şu kısa pasa basalım. Yok, bunlara basmışız zaten. O zaman dribbling. Dribbling olmasın. Fizik basalım. Basamıyoruz ki. Bunlar da kapalı. Şuna bastım. Tamam, güzel. Gene yetmiş dokuz olduk. Tamam. Bir kulüp efsanesi mevcut sözleşmemi serüvenin. Biz nerelere gidebiliyoruz? Öneriler. Bunlar kim ya? Hedef kulüp ya. Ben başka bir takım istiyordum. Serüvenin. Ne? Ha, az önce hedef kulüp kulüp yapmışım ben. Ben başka hedef kulüp yapamıyorum ya. Yüksek maç performansı. Bir kulüp efsanesini tutalım. Nasıl ya, ben başka, bambaşka bir yerdeydim. Bildirimler. My Pro Season. Takvim işlemleri. Oyuncu istatistikleri, gol krallığı. Yok, bu şeyde. Konferans liginde. Ama ben konferans ligi hiç oynamadım hocam. Diğer ligler, takım istatistikleri. Bize diğer bize ne diğer takımlardan ya, biz kendi takımımıza bakamıyoruz ya. Özelleştir. Yokmuş arkadaşlar ya, öyle ayarlar yokmuş. Baktık ona. Böyle biraz haber okuyalım. Biz niye haber okumuyoruz? Betis Bahçe karşısında galip geldi ve Aktay hat-trick yaptı. Tek kelimeyle nefse heyecan dolu güzellik budur. Başka benimle ilgili şeyler var mı? Anthony niye ödül alıyor? Maaş topunu çok etik görmeyi. Aa, ben yapayım. Zor. İyi mi kötü mü? Ciddiyim. Hayır lan Nikulus. Nikulus. Arkadaşlar emanetleri çıkaralım. Şunu ne alamıyormuşuz can? Arkadaşlar şunları bir dövelim ya. Biz şunları bir dövelim. Ha harika, her şey sorun değil, sadece bir aksilik. Yanlışlıkla hat-trick yapmışım iki maç üst üste. Evet, gerçekten çok mantıklı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Diğer konferans ligi maçımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.